Abi kolay gelsin. Telefona sipariş vermiştim. Bir kilo hamsi olacaktı benim ayıklanmış.
Burada kardeşim, buyur.
Eyvallah. Şöyle vereyim, teşekkür ettim.
Afiyet olsun.
Birleşmiş Milletler iki bin on dokuz raporuna göre dünyada iki yüz yetmiş iki milyon göçmen yaşamaktadır. Yani iki yüz yetmiş iki milyon insan doğdukları ülke dışında yaşamaktadırlar. İnsanlık tarihi kadar eski bir eylem göç. Ancak günümüzdeki göç hareketleri ekonomik, siyasi ve toplumsal nedenlere dayanıyor. Türkiye özelinde ise kitlesel göç bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başladı. İlk kuşak göçmenlerin göç nedeni ekonomikti. Yani insanlar misafir işçi olarak Almanya'ya geldiler. Sonrasında ise yetmişli yıllarda Türkiye'de siyasal çatışmaların artması insanların buraya gelmesini teşvik etti. seksenli yıllarda ise bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden dolayı siyasi içerikli göçte bir patlama yaşandı. Buna paralel olarak bir de aile birleşimi yoluyla ciddi bir göç gerçekleşti Türkiye'den Almanya'ya. iki bin onlu yılların ortalarında ise yeniden siyasal içerikli bir göç söz konusu. Bu özellikle iki bin on altı yılındaki başarısız darbe girişiminden sonra patlama yaşadı. Türkiye'den birçok aydın, entelektüel, sanatçı siyasi baskılardan dolayı Almanya'ya göç etti. Ve bugün Almanya'da özellikle büyük kentlerde sanatçılardan, entelektüellerden, akademisyenlerden oluşan çok canlı bir Türkiye'li topluluk mevcut.
Lise hayatım boyunca şöyle bir algı vardı. Yani buradan gitmeliyim. Neresi olduğunu pek bir önemi yok. Almanya olur, Fransa olur. Bildiğim tek şey, emin olduğum tek şey bu ülkeden başka bir yerde hayat kurmam gerektiğiydi. Bir de müzisyen olmak istediğime emin olduktan sonra tabii işler daha da değişti. Şimdi biz reggae yapıyorduk Türkiye'de.
Gözlerine yürüsün eller.
Taksim'de dönüyor her şey. Gayet iyi konserler sıra sıra. Sonra bir bomba patlıyor.
Gel yanıma uçalım biz.
Bitiyor. Aylarca kapalı her şey. E onu geçtim. İnsanlar ölüyor.
iki bin on üç ve iki bin on beş senesi arasında avukat olarak çalışırken yaptığım işle ilgili olarak kendimi gerçekten çok sıkışmış hissediyordum. Sistematik olarak artık yargının kurumsal olarak doğru düzgün işlemediği bir toplum içerisinde ben ne yapabilirim ki? O etkisiz eleman olma hissi gerçekten çok ağırdı. Düşünün ki adalete güvenin artık küfür gibi karşılandığı bir ülkede hukukçu olarak bir takım işler yapmaya çalışıyorsunuz. Hal böyle olunca başka yollar mümkün mü diye düşünmeye başladım. Bu dönem içerisinde benim için bir umut ışığı olan hikaye anlatıcılığı diye bir hobim vardı. Çok şükür hala devam ettiğim. Ve kendi kendime şu soruyu sordum. Tamam, ben bir hukukçuyum, benim bir hukukçu şapkam var. Ama hikaye anlatıcılığı üzerinden de projeler yaratamaz mıyım?
Yapmak istediğim işi yapabildiğim, yani yapmak istediğim işi yaparak var olabildiğim ve bunu yaparken de şu soruları sormak zorunda kalmadığım bir hayat istedim. Tam müzik yapacağım, eyvallah, her şey güzel. Su faturamı nasıl ödeyeceğim, doğalgaz faturamı nasıl ödeyeceğim, dışarı gidip marketten ne kadar bir şey alabileceğim o konserlerin parasıyla vesaire. Bir de atıyorum bir müzisyen olarak, müzisyen geliriyle sana kime verecek? Ha, müzisyensin hani ya. Daha zor ev bulacaksın. Hadi buldun uygun bir kiraya. Ta nerede olacak o? Yani günde üç saatini gidip gelmeye mi vereceksin? Hadi verdim. Ama yani şey de olabilir. Mesela bizim bir konser çıkışı başka gruptan bir arkadaşın rastaları var diye, yani sırf farklı gözüküyor diye adamın bacağını kırdılar ya. Şehir magandaları durup dururken. Ya bu adam aynı zamanda gelip seni vurabilir. Ve siz bir konser çıkışı sırf biraz farklısınız diye dayak yemeyeceğinizin veya öldürülmeyeceğinizin bile bir garantisi yok.
O dönemde özellikle de beyaz yakalı olarak İstanbul'daki çalışma ortamından da açıkçası çok bunalmıştım. Sonra Gezi Parkı olayları patladı. Hepimizin bildiği üzere yaşanan bombalardan ve diğer terör olaylarından ve yaşanan diğer kısıtlamalardan, çemberin o küçülme halinden gerçekten çok korktum. Acaba ya başıma bir şey gelecek mi, canıma bir şey gelecek mi? Veyahut da sevdiklerime acaba zarar gelecek mi korkusuna dönüşmüştü. İçimde bir yerlerde Şunu çok yoğun bir şekilde hissetmeye de başlamıştım. Bir kadın olarak sizin kabul görebilmeniz için evlenmeniz gerektiği alttan alta her defasında pompalanıyor. Bu noktada sizin bir hukukçu olmanız, üç dört dil bilen bir insan olmanız, ileri görüşlü, vizyon sahibi bir kadın olmanız çok da önemli değilmiş gibi bir hissi almaya başlamıştım. Yani etrafımdaki o eril şiddetten de kaçtığımı söylemem gerekiyor. Bu noktada kendi kadınlığımı da istediğim ölçüde yaşayamamaktan çok korktum açıkçası. Öyle bir noktaya gelmiştim ki sadece yere bakarak yürüyordum. Etrafımda ne oluyor ne bitiyor diye fark etmek yerine. Çok ilginçtir. Berlin'de ise bana gelen en büyük feedbacklerden bir tanesi şuydu. Pınar, bizi memnun etme, önce kendine bak. Gerçekten de Türkiye toplumunda biz başkasını memnun etmeye alıştırılmışız, alışmışız. Bu bir şekilde bir kültürel koda dönüşmüş. Bu noktada başkalarını memnun etmek üzere bir hayat inşa etmeye başlamışız. Bu bir noktada hukuk okumak olabilir, avukat olmak olabilir, evlenmek olabilir. Bunun aslında sonu yok. Berlin'de bu zinciri kırabildiğimi düşünüyorum. Bu birey olmak anlamında ve büyümek anlamında çok büyük bir şey.
Burada kendimi buldum, türkülerde buldum. Birisi bana Türkiye'de bağlama çalacaksın dese, yani inanmazdım. Ama burada çalıyorum. Çünkü genel olarak müziğe verilen değer farklı. Yani mesela sokakta çaldığım zaman ben dinleyen kişiden şunu görüyorum, ya şunu hissediyorum. Müziği sevse de sevmese de şöyle düşünüyor. Bu dinlediğim şey başka bir coğrafyanın değeri ve kültürü. Ve buna bir asgari de olsa en azından bir değer ve saygı gösteriyor. Türkiye'de sokakta çalsam e, yani daha farklı. Tamam, belki buradaki oryantalist bir açıyla yaklaşıyor ama yine de bu gördüğünüz saygı ve e, değer size daha güvende hissediyor ve daha çok motive ediyor yaptığınız şeye.
Bize de derler çakır yar, fidan boynu yıkarız konakları.
Burada müzik ve sanat yaşamak çok daha kolay. Ben bir yandan tiyatroda yapıyorum. Türkçe tiyatro dersi veriyorum çocuklara.
Ya tamam, Türkiye'de yaşıyorsun tabii ki ama ya çok basit bir hesap var. Atıyorum bir konser veriyorsunuz burada. Sonra markete gittiğiniz zaman gözleriniz açılmıyor. Kıymanın kilosu olmuş kaç lira? Yani atıyorum Türkiye'de düşündüğünüz zaman aylık gelirinizi şöyle bir hesap yapabilirsiniz. İşte ayda iki konserim kıymaya gitse. E burada bir konsere gittiğiniz zaman hani <laughs> bir aylık etinizi alabiliyorsunuz. Çok basit bir hesap. E burada yaşamanın da kendi zorlukları var. Mesela e, basit bir örnek olsun hemen. Canlandıralım. Aha, işte zorluk. Zorluğu biraz somutlaştırayım. Hangisi, hangisini göstersem? Zorluk. İşte böyle dana gibi etiketlisiniz burada. Gitmeniz gereken tarihe kadar her şey ayrıntısıyla var. Ne kadar para kazanabilirsiniz, ne iş yapabilirsiniz, ne işten para kazanabilirsiniz. Yazılı. Bunsuz çıkman yasak normalde. Ve bu hep kafanda. Yani çok e, çok büyük bir şey olmasına gerek yok. Fakat atıyorum sokakta başınıza bir iş geldi. Sizi atarlar yani. Alman'a bir şey olmaz. Veya Avrupa vatandaşına, Avrupa Birliği vatandaşına. E şimdi Türkiye'deyken ne ırk olarak, ne din, yazılı din olarak, ne dil olarak, ne de bürokratik olarak azınlık değildim. Hani kendinizi değiştirmeniz gerekiyor gibi bir şey değil ama bazı konularda kendi kimliğinizi yontmanız, en azından bazı toplumsal reflekslere ayak uydurmanız gerekebiliyor.
Göçmenler genellikle bulundukları, yaşadıkları ülkede kimlik olarak çoğunluktan ayrılırlar ve çoğunluk tarafından da öteki olarak algılanırlar. Göçmen olmanın temel sorunu budur. Göçmenler bir ülkeyi terk ederken o ülkeyi de geride gelenekleri, alışkanlıkları da geride bırakırlar ve başka bir ülkede yeniden başka ülkenin farklı kültürünü, davranış biçimlerini, davranış kalıplarını özümsemek zorunda kalırlar. Bu da bireyleri büyük bir baskı altına alır ve bu baskı altında olma durumu göçmenlerin birbirlerine daha da daha fazla kenetlenmelerine yol açıyor. iki bin onlu yılların ortalarından sonra buraya gelenlerle burada yaşayanlar arasında bir fikir ayrışmasının olduğunu gözlemliyoruz. Almanya'da yaşayan Türkiye'lilerin bir kısmı Türkiye'deki gelişmelerden gayet memnun. Türkiye'yi sadece yazları izinden izine gördükleri için Türkiye'deki olumsuz gelişmelerden ziyade daha fazla olumlu gelişmeleri görüyorlar. Bir de tabii Türkiye'deki siyasal baskıları görmezden gelen bir kitle var. Onlar da Türkiye'nin iyi bir yöne doğru evrildiğini düşünüyorlar.
Burası bir Türkiye projeksiyonu gibi. Ee, tek bir genelleme yapamayız. Yani nasıl Türkiye'de bin bir çeşit e, insan var, farklı siyasi görüşler, farklı yaşam tarzları, aynı şekilde. Yani Türkiye'nin, bütün Türkiye'nin taşınmış versiyonu gibi. Hep karşıma çıkan fix yani. Şu soru geliyor hep. Biz hep Türkiye'ye gitmeye çalışıyoruz. Siz niye buraya gelmeye çalışıyorsunuz anlamıyoruz. E git güzel abicim. Yani git. Ya böyle hani istiyorsanız gidin demek demesi kolay tabii. Sonuçta e, buradaki yaşamı bırakıp Türkiye'ye gitmek kolay bir şey değil. Bunu yanlış anlaşılmasını istemem. Ama gitmek istiyorsan gerçekten bunun için bir şeyler yapıp gidebilirsin. Yani giden gidiyor bir şekilde. Buraya farklı zamanlarda, farklı dönemlerde göç etmiş insanlar arasında maalesef bazen e, çatışmalar oluyor ki çok gereksiz. E, şöyle bir e, anı anlatabilirim. Benim çalıştığım dergide bir arkadaşım, e, kendisinin ailesi buraya göç etmiş, kendisi burada doğmuş. Konu başlığı şöyle bir konuşma. E, Almanca kimdir, neye denir? Dedim senin ailenle bir de ben Almancıyım, sen Alman çocuğusun. Sen dedi nasıl Almancısın dedi, sen dedi New Wave'sin dedi, yeni dalgasın sen dedi. Ee, bir de siz dedi bu yeni dalga dedi, bize dedi, burada doğanlara dedi çok saygı duymuyorsunuz dedi. Ha dedim bir dakika, şimdi senin buraya göç etmiş olan ailen Almancı, bir de ben Almancıyım. Sonuçta herkes farklı e, bir yaşama sahip olabilmek için, daha iyi şartlarda yaşayabilmek için e, kendi ülkesine bırakıp başka bir ülkeye gelmişler. E, burada asla saygısızlık yapmak istemiyorum çünkü onların koşulları tabii ki de e, çok daha zorluymuş ve onlar sayesinde biz buraya geldiğimiz zaman çok daha kolay adapte olabilme şansına sahip olduk. O yüzden asla bir saygısızlık yapmak istemiyorum ama burada doğmuş olan birisinin ailesiyle benim şöyle bir ortak noktam var. Almanca onların da ana dili değilmiş. Onlar da yaşadıkları şehirde ilk kuşak olmuşlar. E ben de öyleyim. Tek başınıza geldiğiniz zaman atılıyorsunuz bir denize ve çırpınmaya başlıyorsunuz ve her şey sizin elinizde. Her şey kendinizin kurması gerekiyor. E burada doğanlar da onların tamamen ayrı zorlukları var. Kendi gözlerimle görüyorum yaşanılan ırkçılıkları. Bazılarını ben de yaşıyorum. Ama gerekiyorsa bunlara karşı da beraber mücadele edelim. Burada doğanlarla sonradan göçenler arasındaki çatışma son derece gereksiz.
Yeni bir ülkeye göç ettiğiniz zaman anonimleşme şansı bulabiliyorsunuz. Bu ne demek? Senin kim olduğun, ne yaptığın hiç ama hiç önemli değil. Bu gerçekten de çok rahatlatıcı ve özgürleştirici bir deneyimdi benim için önceleri. Fakat zaman geçtikçe o anonimleşmenin çok daha ıssız, yalnız ve izole hayatla da paralel bir şekilde yürüdüğünü söyleyebilirim.
Bu gerçekten çok ağır bir şey. Bu aidiyetsizliği sizin için çok tuhaf ama çok tanıdık olan şeylerle kapatmaya çalışıyorsunuz. Bu ne demek? Sizin gibi Akdeniz kültürü içerisinde büyümüş, o hayat tarzını benimsemiş, e, İtalyanlar olabilir, Portekizler olabilir, Yunanlılar olabilir, Ermeniler olabilir. Bu insanlarla yakınlaşmak, işbirliği halinde olmak demek.
Türkiye iki binli yıllarda göç alan nitelikli iş gücünün göç ettiği bir ülkeydi. Günümüzde ise artık beyin göçü veren bir ülke. Bunun siyasi ve ekonomik olmak üzere iki nedeni var. Türkiye en iyi, en yetenekli beyinlerini kaybediyor. Bu Türkiye'deki birçok sektör için büyük bir kayıp. Hem ekonomi için büyük bir kayıp, hem sanat camiası için büyük bir kayıp, hem de e, Türkiye'deki akademik dünya için çok çok büyük bir kayıp.
Bazen kendimi yetmiş yaşında emekli amca gibi hissediyorum. Yani çoğu gençlik zamanı, üniversite, gençlik ateşi durmadan buraya yerleşmeliyim. Yerleştim. Buraya şimdi gerçek manada yerleşmeliyim. Hayat kurmalıyım, bir düzen kurmalıyım ve kimsenin yardımı olmadan bunu yapmak zorundayım ve bunu yapacağım mücadelesiyle geçiyor. Tamam, buradaki hayatımdan memnunum. İstediğim işleri yap- yapıyorum. Zamanımı kendim yönetiyorum. Rahatım. Güzel. Ama şunu da söylüyorum gerçekten. Keşke şartlar böyle olmamış olsaydı ve buraya gelmek istemiş olmayı istememiş olsaydım.